Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir ek atama bekleniyor ve bu ay içerisinde de yine bu ek atamanın açıklanması da beklenilenler arasında. Ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ek atamayı lütfen desteklemeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyelim. Ek atama gerçekten çok önemli bir konu. Özellikle, e, biliyorsunuz ki yeni Milli Eğitim Bakanı'nın gelmesiyle bu daha da önemli bir konu haline geldi. Şimdi şunu söyleyelim. Bu ay içerisinde bir ek atama bekleniyor. Yani Haziran ayı içerisinde en azından ek atama ile ilgili bir açıklamanın yapılması beklentiler arasında, onu da söyleyelim. Ee, o yüzden özellikle beklediğimiz, e, bir şey de yeni Milli Eğitim Bakanı'ydı ve bir ay içerisinde bu konuyla alakalı da bir karar alınması yine bekleniliyor. Ama şunu da söyleyelim. Beklentilerinizi elli beş bin gibi yüksek bir rakam çok, e, tutmayın. Çünkü bu kadar yüksek bir rakam değil, e, az bir rakam olabilir. Yani az dediğimiz yirmi otuz bin civarlarında bir ek atama yaşanabilir. Çünkü elli beş binin rakamının birazcık yüksek olduğunu sizlere söylemiştik. O yüzden, e, elli beş bin olarak bunu çok, e, beklemeyin. otuz bin civarlarında bir ek atama gelebilir ama yirmi otuz bin civarlarında bir ek atama içerisinde P D R ataması yine ağırlıklı olacaktır ve yine okul öncesi olsun. E, bundan önce kırk beş bin atamada ağırlık, e, olarak yine aynı ağırlık olacaktır ama tabii ki branş dağılımındaki atama sayısı kırk beş bine göre düşük olacağı için, e, yine branş dağılımında da, e, düşük bir sayı olacaktır kırk beş bine göre. Çünkü yirmi binlik bir atama olsa daha az tabii ki dağılım olur. O yüzden bu da önemli bir etken. E, ümit ediyoruz ki öğretmenlerimiz hak ettiğini alacaktır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.